Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi üç Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi gününün on numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat yirmiden sonra anında on numara çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı yirmi iki adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. beş, yedi, on, on bir, on iki, on üç, on altı, on sekiz, yirmi beş, otuz bir, otuz beş, kırk, kırk bir, kırk üç, kırk yedi, kırk dokuz, elli, elli üç, elli beş, elli yedi, elli dokuz, yetmiş üç bunlar bizim on numarada tahlili sayılarımız. Eğer bu tahlili sayılardan altı, yedi, sekiz, dokuz ve on bilirseniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde de ikramiyeden pay almaya hak kazanabilirsiniz. Umarım istediğiniz numaralar bu çekilişe çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.